Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle Ocak ayı örnek İngilizce yabancı dil sorularını çözeceğiz. Bilindiği üzere İngilizce sorularında dikkat edilmesi gereken en önemli iki noktadan biri soru yönergesi, diğeri de sorunun köküdür. Soru yönergesinde soruyla ilgili yapmamız gereken noktalara değinilir. Check the table, read the conversation and answer the question. Ne diyor? Tabloyu kontrol ediniz, diyaloğu okuyunuz ve sorulara cevap veriniz. Soru kökünde de bu var olan bilgilerimizi ne şekilde yorumlamamız gerektiğine dair ifadeler kullanılacaktır ve bunun ışığında cevabımıza ulaşacağız. Which sentence is in the conversation does not match the personal characteristics in the table 1? Yani tablo 1'de bize verilen kişisel özelliklerinin hangisiyle eşleşmiyor diyor. Bizim bu yargıya varabilmemiz için önce metni iyi anlamamız gerekiyor, öyle değil mi? Personal characteristics of Carlos' close friends, yani Carlos'un yakın arkadaşının kişisel özellikleri. Annabelle ve Britney bu arkadaşlarıymış. Bir takım özellikler var, öyle değil mi? Bunu metni okuduğumuz zaman eşleştirmemiz daha kolay olur mu? Bir göz gezdirelim. Generous, helpful, amusing, kind, serious, honest. Daisy şöyle bir soru soruyor. Does Annabelle back you up when you need her? İhtiyaç olduğu zaman Annabelle seni destekler mi diye bir soru sormuş, öyle değil mi burada? Şimdi bakıyoruz Annabelle'le ilgili kullanılan ifadelere. Generous, helpful ve amusing var. Backup'ı biz helpful'a yoracak olursak burada eşleşen bir ifade var. Öyle değil mi? O zaman buradaki birinci ifade aşağıdakiyle eşleşmiyor diyemeyiz. Bundan dolayı B şıkkını ve A şıkkını eliyoruz. Devam ediyoruz. I think she's also a funny girl and she likes making jokes. Ayrıca diyor, bence o komik biri ve şaka yapmayı seviyor. Biz gene kimden bahsediyoruz? Annabelle'den bahsediyoruz. Annabelle ayrıca amusing olduğuna değinilmiş. Yani eğlenceli olduğundan bahsediyorsak ikinin de var olduğu şık olan amusing'i eliyoruz. Ama gene sorularımızı kontrol etmemiz gibi, cevaplarımı kontrol etmem gerekiyor. I think she is so nice to her friends. Bence diyor, Britney'den bahsediyoruz bu arada. Britney diyor bence arkadaşlarına oldukça hoş davranıyor. Bu onun kind olduğunu da gösterir. O zaman biz üçün olduğu cevabı da eliyoruz ki zaten elemiştik burada. However, she rarely tells the truth, so I don't think that I can count on her. Yani öte yandan diyor Britney çok nadiren doğruyu söyler. Nadiren söylemesi asla ifadesinin de benzer bir ifade anlamına sahip. Bence ben ona çok fazla güvenmemeliyim ifadesini kullanmış. Şimdi bakalım burada honest ifadesi var. Öyle değil mi? Eşleşmeyen şey de buradaki dördüncü burada Güvenilmez derken burada güvenilir ifadesini kullanmış. Yani cevabımız D olmalı idi.